Evet, ikinci görevimize geliyoruz. Havva Zeybek. Biraz çakıl ve birkaç çalı diyor. Biraz çakıl ve birkaç çalı. Selamlar. Dişçi ofisimde evde çalışıyorum. Her çeşit diş operasyonu altından kalkabiliyorum ancak bahçemdeki deliklerle ve yabani otlarla baş edemiyorum. Lütfen bahçenin ön kısmını çakıl döküp şunlardan kurtulun. Ayrıca daha iyi bir görünüme sahip olması adına birkaç çalı, biraz da çalı ekleyebilir misiniz? Ekebilir misiniz? Havva Zeybek. Görevi kabul ediyoruz. Bahçemiz bu. Artık mağazadaki bahçe kategorisinden bitkileri araştırarak bir bahçe tasarlayabileceksiniz diyor. Bahçe hortumunu kullanarak çiçekleri sulayabilir, bidonları su doldurabilir, evin dışındaki yeri temizleyebilirsiniz. Oo. Temizle. Evet. Talebi çok. Evet. Evet, kaçta kaç yaptığımız, işi teslim edebileceğimiz minimum. Sağ tarafta genel ilerlemenin altında gösteriyor. Yeşillik çok. Bayağı varmış ya. Bakalım başka var mı? Evet. Oo, oturabiliyoruz burada. Evet, lan vardı burada yok. Olduk ama olsun. Oo, daha burası var.
Tamam mı acaba burası? Başka çalım yok mu ya? Bakalım. Tabletimiz. Demek ki evde bir işimiz yok. Ev açamadığımıza göre. Yüzeyi dağıt. Çift renk çakıl. Yüzeyi dağıt. Çift renk çakıl. Birden fazla satın al. Ee, şöyle. Eve gidene kadar yapalım şunu ya. Yüzeyi dağıt yaptık. Başka ne istiyor amca? Buraya mı istiyor? Evet, orta tuş boyutu değiştirmek için demiş. Ee, başka neler var yapabiliyoruz? Bitkileri yerleştir varmış. Biraz kocaman değil mi ya? Aa. Neler alabiliyoruz? Bakalım.
Yabani otları söktük yüzde yüz. Yüzeyi çift çarı çakıl yüzde otuz üç yapmışız. Bitkileri yerleştir diyor. Peki bunu satabiliyoruz mu? Nereye yerleştir? Bitkiyi yerleştirebilirsin diyor. E, bitkiyi yerleştir. Bak. İyi sula diyor. Evet, şimdi bunu yaptık. Kozalaklı çalı. Kozalaklı çalı istiyormuş amcam. Şöyle bir kozalaklı çalı. Çalı. Bundan alalım. Burayı kazmaya gerek yok diyor.
Burada.
Evet, kazdık.
Ne yapıyorsun valla buradan?
Bayağı kazmışız. Şimdi bitkiyi yerleştiriyoruz. Tamam. Şimdi etrafına mavi, evet, gelecek şekilde etrafına toprak koyuyoruz. Bitkiyi de suluyoruz. Can suyunu verdik mi bitkinin? Şimdi başarılı ilerleme çok güzel. Evet. Başka ne istiyor amcam? Yüzeyi dağıt, tek tek renk çakıl görev. Tek renk çakıl. Bol bol harcıyoruz ama hadi hayırlısı. Arkadaşlar. Tabii bütün yeşilliğin içine ettik biz şu anda. Muhtemelen vakti olmayı için her yere çakıl istiyor bu amcam. Bakalım ne yapacak? Para verecek mi? Evet, bu görevi de. Bakalım. Bayağı para harcadık değil mi ama parayı? Peki kazanabileceğiz mi? Burada kocaman ağaç dikmişiz ya.
Ben gitmeliyim.
Şu anda yayındayız tekrardan. Yapıyor muyduk bilmiyorum ama bakalım. Doğru mu yaptık? Göreceğiz. Tava basıyoruz. Hala tamamlanmamış. Bahçede baya
Ben neden orada taşıyorum?
yeşilliklere bakamıyormuş. Bir de mesaj yazan, mail atan kişi ve her şeyi çakılıyoruz.
Şimdi bakayım telefonuma.
İkin, ikinciyi ta yapamadık. Bir kere yarıştık ama
Aa baba bak. Nasıl bakayım?
çift renk çakıl görevler.
Evet tamam.
Bunu yaptık. Bakıyoruz.
Aa bak buraya. Aa Nisan bu senin evin. Baba bunu bir Nisan'la biz bunu yaptık.
E, çık, çık, çıkarmak için bas tut. Aa, tekrar eski haline getiriyor. İlerledik bayağı ama bu bahçe işi bayağı karışıkmış. Bahçe işi bayağı karışıkmış. Bakıyoruz. Hmm, dört dilim alan. Şimdi ben anladım. Ama birinci alan, yani şu haritada gözüküyor aslında. Bak burası tamam. Şu an burasındayım.
Baba ben burayı halletmiştim. Ben, ben hani farklı oyun oynuyordum ya ben. İşte ben bunun aynısından oynuyordum. Sulu, suluydu. Hem de araba vardı. Bak, bak suluydu. Bak araba var. Bak aynı ev.
Hmm.
Ama çimenli doluydu.
Evet, şu an iki.
Oo, ne oldu?
iki neresi? Burası üç.
Evim neredeydi?
Burası dört. Burası iki. iki nolu alan.
Babasını aradım.
iki nolu alanda ne eksik?
Babasını aradım.
Tek renk çakıl yüzde seksen altıdaymış.
Aa, açmıyor ben. Evim.
Hmm, bak burada tek renk çakıl istiyorlarmış. Bakalım. Ki tamam. Şimdi yüzeyde çift renk çakıl. Ee, burası tek renk, burası çift renk çakıl istiyor. üç numaralı alan. üç numaralı alan şu. Çift renk çakıl istiyor. Bir tane de bitki istiyor. Bitkiyi bir yerleştirelim önce. Önce bitkiyi yerleştirelim. Bir tane buraya ufak bir şey yerleştirelim. Satın alalım. Bitki, e, bitkiyi yerleştir diyorsun ve kazıyorsun. Tamamen kazılmış diyor. Bitkiyi yerleştiriyoruz. Tekrar E'ye basıp araya toprak koyuyoruz. Bitkiye can suyu verdik mi iş bitiyor. Sonra bak iki bitti. üçe geliyoruz. Çift renk çakıl diyor. Çift renk çakıl. Evet, hemen bakıyoruz. üç neresi? Burası. Çift renk çakıl istiyor. Onu. Bu ne? Evet arkadaşlar, işi öğrenmeye başladık. Evet, çift renk çakıl istiyormuş. Taba basıyoruz. üç tamam. dört bitki istiyor. Yani ucuzdan şöyle ufağından bir bitki de buraya takalım. Şuraya yerleştireceğiz. E'ye basıyoruz. Bas bırak yapmamız gerekiyor. Kozalaklı çak, çakı, kozalaklı çalış diyor.
Kozalaklı çalı üstü dörde. Dörde bitkiyi yerleştir. Çift renk çakıl diyor. Hmm. Bak, taş taş üstüne koyduk ama hadi hayırlısı. Mesela baştan işi öğrene kadar zarar edebilirsiniz.